Hepiniz hoş geldiniz. Biz bugün ejderhanın olduğu portalı açtık.
Annem ne mutlu.
Evet, ejderhanın olduğu portalı ben açtım bu arada, o açmadı.
Evet arkadaşlar, arkadaşım açtı. Ve ama yaratıcıdayız artık.
Ben de gelebilir miyim arkadaşlar?
Hayır, gelebilir mi? Gelemezsin.
Dur bir dakika, olay var. Durun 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 durun.
Arkadaşlar, yaratıcı olarak oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Yaratıcı olarak.
Ben de arkadaşlar bu sefer ben ayrı.
Ama bitirdiğinde hiç kimseye bağlanamıyorsun. Hiç kimse sana gelemiyor.
Tamam ya, tamam. Tamam.
Tek oynamak zorundasın.
Education yapsana.
Normal.
Evet arkadaşlar, hemen Ender ejderhasını öldürmemiz lazım. Nerede o şerefsiz? Ha, burada.
Aa, burada burada. Buraya gel.
Kılıcını büyülesene.
Öl.
Büyülü.
Onu
Evet. La bir dur.
Örsle daha iyisini yapabilirsin.
Kanka ben biliyorum kanka.
Ya dur dur.
Kanka dur.
Ok almamız lazım arkadaşlar.
Kanka ben çok çok iyi bir taktik biliyorum.
Sus. Zehir oku var.
Dur. Ya yay, ha yay.
Yaylı tüfek.
Az bir vuralım.
Çok donuyor senin tabletinde.
Hayır, daha yeni girdiğim için.
Evet arkadaşlar, ejderhayı öldürmemiz lazım.
Kanka bunu böyle öldüremezsin. Ya sen yine öldüremezsin.
Seninkinden iyi olduğu kesin.
Kanka oğlum kılıcına vursana.
La evet arkadaşlar, Ender ejderhasını öldürmeye çalışıyoruz.
Herkes Ender Poyraz Ender ejderhası yapıyor.
Normal bir şey.
Evet arkadaşlar, şu an çok büyük.
Ender portal yapıyor.
Tamam.
Ben açtım. Olur. Olur bak benim dünyamda
Dur basılı tut.
Bundan sonra
Evet arkadaşlar, Ender ejderhasını öldürmeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar.
Oha!
Lan Poyraz da yaptı.
<laughs>
Poyraz da yaptı.
Düştüm babustanlarına.
Lan geldin mi cidden?
Kanka. Oğlum vur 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 vur.
Evet. Evet arkadaşlar. YouTube videosundayım. Arkadaşlar, şu an Ender ejderhasının alayına tükürmeye çalışıyoruz.
Evet.
Lan Ender eşyası şurada.
Evet, vuruyoruz. Vuruyoruz ama gidiyor.
Kanka ben çok daha güzel bir şey bulabilirim sana.
Lan niye
Vuramıyorsun.
Kanka daha fazla vurabilirim.
gitmiyor?
Kanka ben sana daha fazla vurmayı sağlayabilirim.
Evet.
Evet.
Evet, Ender ejderhası ölecek mi? Ender ejderhası.
Kanka dur.
Evet. Ya dur. Evet arkadaşlar, şu an Ada bir şey yapıyor. Ada ne yapıyor Ada? Ada ne yapıyor Ada? Aa bak şunu.
TNT ile patlatabilirsiniz.
Anda zarar verme yok. Ha kuvvet 8 dakikalık.
Can yerlerini ben TNT ile patlatıyorum.
Evet.
Ha, aynen kanka bunu iç. Bunu iç, daha güçlü, daha fazla hasar vuracaksın. İç.
Evet. Evet, şu an iksirimizi içiyoruz.
Evet.
Aldık kılıcı, vuruyoruz.
Oha iki.
Evet. Evet şey. Evet arkadaşlar. Evet. Ender ejder.
Kanka bak kuvvet.
Dur. Ender ejderhası ölüyor. Ender ejderhası.
Hadi.
Ender ejderhası. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Öldü.
Ender Ejderhası! Ender Ejderhası öldü.
Ha?
Yeah!
Oğlum çok fazla XP düşüyor.
Atla.
Evet.
Çok fazla XP düşüyor.
Kanka nerede?
Kanka dur atlama.
Atlıyoruz.
O Minecraft'ı bitirdi.
Ve cidden yazılar açacak bak.
Oy! Oy arkadaşlar, Minecraft bitiyor.
Ama Minecraft.
Arkadaşlar, Minecraft bitiyor.
Bitti zaten.
Hayır, bir de şeye git.
Minecraft dedik.
Minecraft'lar bitiyor arkadaşlar. Ay, Minecraft'lar değil. Minecraft Education Edition bitiyor arkadaşlar.
Artık bitti.
Arkadaşlar çok güzeldi bu video be.
Hayır, daha bitmedi.
Duygulandılar.
Bir şey daha var.
Ama benim sayemde yaptı, onu da söyleyeyim.
Oha! Lan Poyraz iki katı vuruyor. İki tane de şey yaptı.
Eymen. Oğlum ağlıyor. Yes, you are king.
Arkadaşlar ay o kadar iyiydi ki ya.
I will never know.
Mutluluktan ağlıyor adam be.
Netherite.
<laughs>
Adam mutluluktan ağlıyor.
Ay arkadaşlar.
Kanka ağlıyor.
Arkadaşlar Eymen mutluluktan ağlıyor. Bakın baksanıza.
Abi evimin etrafında redstone var.
Arkadaşlar o kadar iyiydi ki yani.
Evimin etrafında redstone var. Hemen koydum.
Tekrar girsene.
Arkadaşlar atladık. Çok güzel bir videoydu arkadaşlar.
Oğlum siz şeyi biliyor musunuz?
Arkadaşlar.
Bana teşekkür etmeden arkadaşlarına asla bir şey diyemezsin.
Teşekkürler Ada.
Siz Herobrine Tetomu yapmayı biliyor musunuz?
Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.